Geçen yıl altı yüz bin baş besilik dana ithal edildi. Bu yılda beş yüz yirmi bin baş besilik dana ithal edilecek. Danalar da gelmeye başladı. Tarım Bakanı çıktı dedi ki üç nokta sekiz dolardan bu hayvanlar bize geliyor. Vatandaşımıza üzerine bir miktar koyup besicilere vereceğiz. Şimdi besicilere sorduğumuz zaman besiciler hayvanları altı buçuk dolardan aldıklarını söylüyorlar kilosunu. Yani hükümet yüzde yetmiş bir eti zamlandırarak vatandaşa vermiş. Yani yüzde yetmiş bir enflasyon olacak seneye. Açıkça bu hükümetin yaptığı rakamlardan belli. Yani tanesini bin yüz kırk dolara aldığı danaları vatandaşa bin dokuz yüz elli dolara verdi. beş yüz küsür milyar milyon dolar dışarıya hükümet para verdi. Aynı zamanda kasasına da Tarım Bakanlığı dört yüz yirmi milyon dolar vatandaşın gırtlağından keserek para getirdi, koydu kasasına. Hep vatandaşlarımız diyorlar ya, beşli müteahhit memleketi sürüyor, soyuyor diye. Arkadaşlar bu altıncı, yedinci, sekizinciler de var. Örneğin işte burada bugün öğreniyoruz. Altıncısı kim? Tarım Bakanlığı adı altında hükümet dört yüz yirmi milyon dolar sadece besilik danadan yaptıkları vurgun. Tarım Bakanlığı vurguncudur. Bu rakamlar da Tarım Bakanlığı'nın açıkladığı rakamlar. Bu rakamlarla milletimiz nasıl et yiyecek? Yemeyecek. Peki buğdaya zam var mı? Yok. Geçen sene dokuz lira yirmi beş kuruş olan buğday bu sene on lira olursa öpün de başınıza koyun. Niye buğdaya zam yok? Çünkü memleketi makarnacı yaptırdılar. Makarnaya muhtaç ettikleri insanlar da köylülere besletiyorlar. Köylü hiç kimsenin uşağı değil. Artık günler üretmemek üstüne kuruluyor. Bundan sonraki boykotlar üretme, tüketimi, tüketmemek değil, üretmemek üzerine. Üretmeyeceğiz, üretmeyeceğiz.